Bak çenekli bol. Ama tak diye böyle çıkıyor.
Usta sen kuş nasıl dönüyor onu anlat bakayım.
Ya hayır ama ben yerinde anlatacağım.
Anlat.
Bak ben az kaldı kümesten. Kümesler bitti de e, bir şeyden dolayı yapamıyoruz yani. Hani bel sakat çalışamıyoruz yani. Bak bir çiviyi çakamıyoruz. Kasılar çakacağız çakamıyoruz.
Sen nasıl kuş nasıl dönecek onu bir söyle.
He? Ben sana bak ben sana evin danaçanın üstünde söyleyeceğim sana.
Kuş nasıl dönecek? Kuş nasıl dönecek onu söyle. Ya bir, bir tarif yap, bir anlat ya.
Burada olmaz. Bak.
Biraz önce anlatıyordun ya.
Bak burada olmuyor. Evin, evin üstünde seni göstereceğim.
Bu Aydın'a geldim mi arkadaş Aydın'daki adamları konuşturmak için çektiğimi hiçbir yerde çekmiyorum ya.
Abi değil bak. Neden biliyor musun?
Kendi evimde böyle rahatsızım ya.
Bak bak. Bak abi. Hoca. Adam dese ki bak şimdi Taceddin abi hoş geldin abi.
Konuşmuyorlar benim adamlar ya.
O gel şimdi derse adam bu benim gelse. Abi Tuncay abi sen ne var desen. Hani an- anlatıyorsun ya dedik adacık bana. Böyle anlatıyorsun şeyde filmde. Ama eve geldiği zaman e, hocam bu, bu yok sen dediğin zaman ne cevap vereceğim ben?
Doğru ve gerçekleri konuşacaksın.
Heh, onun için kümesin başında ne gerekiyorsa kümesin başında olacak. Hem göstereceğim hem anlatacağım.
Hem anlatacağım diyor.
İyi hem göster hem anlat.
Anlatacağım abi.
Biz de bir dönek görelim senin sayende.
Heh, az bak. Az kaldı. Nasıl olur bir, bir bokla olmazsa tabii.
Senin sayende dönek görelim.
Hani.
Tabii canım takdir Allah'ın ya.
Heh.
Ölüm olur, kalım olur, kırt olur, zırt olur ayrı konu.
Tabii tabii. Ha şimdi kuş yuvarlaklı kuş. Kuş şimdi kendini savunamıyor. Bak daha önce olsa çoktan çıkardım onlara. Bak çoktan giderdin. Hani eski bunun o 5-7 senesi önce olsa da çoktan kuşlar kalmazdı.
La kuş biteli ta 2000 yıllarında bitip duruyor kuş işi ya.
Ha ha.
Şimdi değil ki
Neden bitti?
He?
bitti tabii kuş mu var ya?
Neden bitti dön? Neden bitti?
Kuşlar öldü. Kuşlar öldü.
Kuş mu var? Kuş e, hastalıktan kozmopolitik adamlar kuşları değerlendiremediler.
Öldü ya. Hastalıktan geldi. Öldü kuşlar.
Öldü bakamadılar.
Kuşlar ölünce ondan sonra insanlar gitti sağa sola. Sağ soldan kuş aldılar geldiler. E Tun, şey Tuncay'ı soruyorlar. E, benim diyor. Kendi adam benim kuşlar diyor. Benim onun kendi onun kuşlar değil ki. Yani benim kuşlar bile öldü. Mesela oradan kaç parça 50 parça kuşum vardı düştü geldi 10 parçaya. 10 parça mesela ama adamın kümesi gitmiş.
Yalnız senin güvercinlerin içinde çok güzel güvercinler vardı. Ben o zaman gördüğüm zaman o kuşları sen harcadın tutmadın.
Güzel onlar ha güvercin bak. Bak en son bak en, en son Mesut'a verdim bak Mesut'a verdim bak buradan buraya nasip olmasın çıkma. Bak hocam yani aynı nasıl kuş dönüyor öyle. Bak böyle çıkıyor ya. İnanır mısın bak yani.
Şimdi yok mu öyle çıkan?
Şimdi şu anda yok. Şu- Yani var ama yani diyorum ya dengeyi sağlayayım orada. Hani kıpırdak. Ya o gün mesela bugün şimdi temizden açtım kuşlara. Uç, uçurdum 3 metre kadar böyle silindir gibi. Ama bu göbek, hani göbek var da bol biraz daha çenekli yani. Ama şey güzel. Yani bunlar insanlar kuş satacağım diye birbirini kandırıyorlar. Ya bence birbirini kandırıyorlar abi. Yani bu kuşun ne onun adı yani insanlar doğru ne olduğunu öğrenecekler. Doğru bilmiyorlar. Doğru değil mi?
Nasıl dönecek kuş?
5 yaş
Ha, adam bak adam bak adam bak bak bak
Nasıl? Kuş nasıl dönecek? Ben onu istiyorum ya. Kuş nasıl dönecek onu söyler misiniz?
5 yaşındaki kuşu çıkar.
Heh.
adam adam bunu dönüş bunu dönüş dönüş zannediyor ya bunu dönüş dönüş mü?
At döner.
Bu sarış.
Bu sarış ya.
Nasıl olacak dönüş Tuncay abi?
Abi kuşun en şeysi böyle. Böyle bak. Böyle. Böyle. En normali böyle bak normali. Normali böyle. Heh, al. Heh, bak böyle. Bak. Bunun bunun az daha dışından bir dış böyle şey diyorlar. Ne o e, ne diyorlar ona? Çerçeveli işte çerçeveli. Hani şey ettiği zaman kuş göbeğini koyduğu zaman e, ne onun adı çerçevesini tamamlarsa plaka dönüş diyorlar. Hani normalde. Silindir. Silindir gibi yani. Tam düz zaten düz kesiyor onun önünü. Onun önünü düz kesti mi iş bitiriyor. Ha sen bunu bunu her gün göremezsin. Bir gün kuş hafif çelekli olur, hafif bilmem ne olur. Ama o kuşların yanlışı olmaz. Hani böyle sarışvari giden. Ondan sonra böyle dandik dandik yapmayalım. Böyle mümkün değil yani.
Eksen kaydırmaz diyorsun.
Eksen kaydırmaz abi bak. Ya döner ya da sıkar gelir kuş. Budur yani. Hani yarışta şimdi adam ben şimdi gidiyor sağa sola. Benim oraya da. E, e, Bülent gel diyorum. Kuş var bende. Bir gidiyoruz dansöz gibi. E bu adam da utanıyor yazık. Abi sen anlatıyorsun ama hiç böyle anlatıyor, anlatmıyorsun. Masada, masada konuşuyorsun ama ev, evde onu söylemiyor yazık. Adam ne yapsın? E bir de bu bu işlerde antin kontin iş olmuş. Değil mi?
Ama Tuncay abi zaten zor olduğunu bunu herkes biliyor.
Ha.
Zor.
Ha.
Zor bir iş yani bu.
Tabii antin kontin iş olmuş.
Meşakkatli bir iş. Dönek güvercini beslemek.
Abi ama zorlaştı bak zorlaştı. Vallahi zorlaştı. Ben evvelden ne onun adı biz Aydın'da bak Aydın'da e, Mehmet abi bile Aççal Mehmet abi bile e, Allah rahmet eylesin. Yani öldü gitti. Adam demedi bak demedi bize böyle yuvarlak olacak. Böyle kuş dönecek böyle oldu diye. Biz ne onun adı kendimiz ne onun e, kendimiz işi yaptık e, kuşlara. Bir gittik mesela Aksar Uğur abinin oraya. Ulan diyor böyle tak çıkıyor. Ondan sonra e, hastaneci Kazım abinin yanına gittik. Mesela bir gün onun bir kabak, kabak erkeği vardı, sürmeli bir erkeği vardı. Oğlu uçuruyordum. Oğlunun erkeği ayırdım. Babasının erkeği ayırdım o zaman. Daha yarım kanat kuş. Rüzgar gibi geliyor kuş, rüzgar. Vallahi bak rüzgar gibi geliyor. Anladın mı? Döndüğünü hissedemiyorsun. E şimdi bir bakıyorsun o zaman, ha bizim elimizdeki kuşlar, kuşlar, ana, bizim kuşlar kuş değil. Ana, anladın mı? Kuş değil abi yani. Ondan sonra baktım gördüm olmadı. Mehmet abinin kuşlarından beraber işte hani oradan geldi abi. Bu Aydın hep kuşlar hep dışarıdan geldi. Uğur abiden geldi. Ondan sonra bu altın diş yani Hasan abi var ondan geldi. Bir sürü kişilerden geldi yani. Ondan sonra Turan abi, takipçi Turan abiden geldi.
Peki Aydın'a gelen bu kuşlar korundu mu?
Bir yere kadar. E, Ne diyeyim sana e, işte has- bu e, diyelim bunun 2021'deyiz. 7 sene öncesine hesap edilen.
22'ye girdik 22'ye.
Ha 22'deyiz doğru doğru.
Hayırlı olsun yeni yılın.
22'deyiz. 20 ha 10 sene e,
TACETTİN abi. Allah ömür versin sana.
Amin.
o bence 10 sene e, 10 sene demeyeyim de 10 sene yakın olduğu kuşlar biteli. Bence.
Evet.
Bence ama. Bak kendim de kendim de uğraşıyorum.
TACETTİN abi de eski dönekçilerden. TACETTİN abinin de sesi yanık. Çok güzel şarkılar söyler.
Biz o dönemlerden kalmadı.
Dursana.
Benim hevesim kırıldı gari. O işler bitti. Zamanı geldiği zaman yaparız.
Herkes kuş bir yerden gelmiş, bir yere geçmiş. E kuşlar benim. Ya senin senin kuş mu oluyor ya?
Ya bu iş onun olması bunun olması önemli değil.
Kuş birisi he.
Bak insanların bazı şeyleri fark, eme- fark edemediği konu şu. Bu işte sen ben diye bir şey yok. Paylaşıp iyi çıkarmak. Paylaşıp daha ileri gidebilmek.
Öldü. Şimdi sen sen gittin İzmir'den e, Cemalettin diye bir abiden aldın kuşa. Doğru mu? Burada kuşları. Ben de gittim Turan abiden aldım, Hüseyin'den aldım, Ali'den aldım, Veli'den aldım, Ali abiden aldım derken yani bir, onlar da gitti bir başkadan al, yerden aldılar.
Paylaşmak olmadığı için nesli bitirdiler. Daha çeşitli arayışlara girdiler.
He, herkes e kuşlar bizim kuşlar, bizim kuşlar. Ne sizin kuşlar ya veya da ne benim kuşlar. Senin verdin mi iş bitti abi. Verdin mi adam adamın kümesinde gideceksin senden iyisi varsa elini öpeceksin. Eline.
Ya elini öpeceksin değil, saygı duyacaksın yani herkese.
Hayır saygı duyacaksın. Elini öpeceksin abi. Şimdi adam he elini öpeceksin.
Yardımcı olacaksın yani elinde tutması için.
Senden büyükse şimdi bunun ne olacak? Küçüğü de öpersin eline. Seni saygı gösteriyorsa.
Saygı sevgi ayrı bir konu.
He tabii onu demek istiyorum ben.
Saygı sevgi ayrı bir konu ama paylaşıp daha iyi bulmak o ayrı bir konu.
Evet.
Bence öyle olması lazım.
Şimdi sen
Tuncay abi eskiden dönek güvercini bakan da azdı.
azdı.
Aydın'da ben çok iyi hatırlıyorum bundan 30 sene önce 5 kişiydiniz, 6 kişiydiniz, bilemedin 10 kişiydiniz.
Azdı azdı. Azdı. O, ya biz alt ha, burada aşağı tarafta da he, evet.
Teyze oğlum Şenol, Sansar Selim teyze oğlum.
Alaaddin vardı.
Evet.
Ha, Ali abi vardı.
Zengin Ali amcam rahmetli.
Ha, Akçalı vardı.
Evet.
Asker hani misal yani en kişi 10 kişi.
Akçalı Mehmet amcam.
Ama sonra ha, arkadaşlar varmış. Şeyde Çeştepe, Tepecik'te, hani o İzmir'de falan.
Neşet amca vardı Çeştepe'de.
Ha, on, onlar varmış ama tabii biz onlara o zaman e, bilmiyorduk. Yani ta- tanış, tan, tanışmıyorduk.
Şu an gençler baya gayet hızlı, merakta ve bir şeyler yapma, bir şeyler çıkarma peşindeler gençler.
Genç
Gençlerin eline aslında güzel bir şeyler bırakılmış olsa malzeme şu an gerçekten işleyecekler.
Ama gençlere gençlere hiçbir şey bırakamamış ki sayın büyüklerimiz.
Evet. Evet.
gençler bize düdüklemeye çalışıyor.
Hepsi hepsi egoistler.
Ne yapsın? Ama egoist ben, ben onu anlattım geçen gün bu çocuğa. Bunun doğrusunu anlattım ben.
Neden? Neden Tuncay abi?
Adam abi affedersin ben böyle geziyorum bak böyle.
Egoistler.
Neden?
Ya abi do yani işin doğrusu.
Neden ama neden?
Sen de hani
Ya neden? Adam yok ya hani bir iyi hani bir iyilik yapmaya çalışıyorum hep
Seni kuş satmaya mı çalıştılar? Ama herkes aynı bir değil ki.
hepsi bir değil tabii.
Herkesi sen bir, bir aynı kategoriye koyamazsın, genelleyemezsin.
yani.
O zaman o gençler de der ki ustalar da böyle der.
Saygı, sevgiyi bilen yapacaksın.
Tabi usurandı var.
Olmaz yani. Heh, heh.
Var var usura, usuradı bozuk olan var.
Bence ge- genci yaşlısı demeyeceğiz, ayırt etmeyeceğiz.
Ha, demeyeceğiz tabi. Bozuk olan var. Ha, bozuk olan var.
Genellemeyeceğiz yani biz bunu. Herkes kendine münhasır. Yani herkes kendinden sorumlu Tuncay abi.
Ama ama şimdi bir işi yapıyorsan bak bir işi yapıyorsan ne yaparsan yap. Bir işin e, ilk önce e, kuşun veya da e, bu, hani sargının e, işçiliğine ö- örmesini bileceksin.
Evet.
Hadi mesela adam hemen diyorum ya adam dönüyor bak bu lambaya bakıyorsun bak lambaya bak. Neresini görüyorsun? Nasıl önünü görüyor. Adam önünü görüyor. Arkadan bakmıyor. Kuşun arkasını bakacaksın. Bu kuş bu önü değil ki bunun. Kanatlarına bak, kanatları açık mı, kapalı mı, yummuş mu, geri mi çekiyor, ku- kuyruğu ne yapıyor?
Ya sonra herkesin görüş alanı farklı.
Ama doğru bir tane bak, doğru bir tane usta.
Farklı olduğu için o şekilde görüyorlar.
Bak doğru bir. Kuşçulukta doğru bir. Ha. Şimdi şimdiki hani kuşu bak, <coughs> şimdi, şimdiki kuşu bakarsan yani kardeşim e, en sevimlisini besleyeceksin. Bak en sev- sevimlisini. Hani şu, şu andaki 2022'nin en sevimli kuşları herkes geçerli not ne? Bu. Ama arızalı arızalı kuşları da e, kuş dendiği zaman kızıyor. Ben bence ben kızıyorum. Adamı da bir şey demiyorum. Hani de- diyemiyorum. Çünkü başını bela alacaksın.
Evet.
Hani çok kavgacı e, şey olmuş.
Adamın eee, ya şöyle söyleyelim. Nasıl diyelim? O zaman yine ustalar uyaracak. Ustalar uyaracak diyelim.
Ya usta uyarmıyor ki kuş satacağım diye. Usta uy- uyarmıyor ki kuş satacağım diye ya. Ben bu bak ben
O zaman bu satış işleri de mi bu dönekçiliği geriletti diyelim.
tabii tabii ben bak 90 bak.
Tabii canım biz biz eskiden kümeste 10-15 kuş olurdu. 10-15 kuştan 5-10 yavru alırdık hepsi. Hiç öyle e, kuş satalım ne bileyim böyle bir düşüncemiz yoktu. Arkadaşlarımız arasında kendimizi güvercin verdik, güvercin alırdık.
He tabii.
Para işi olmazdın. Dişi erkek lazım olurdu, para işi olmazdın. Şimdi her şey maddiyata dayandı olduğu için
Cü- cü- ya olsun dahi cüzü bir cüzü yem parası ye- veriyorduk mesela. Yem parası.
maddiyata dayandığı için büyük ufak birbirine saygı, sevgiyi o yüzden yitirip duru.
Ula, tabii.
Yani herkes satmak amaçlı yapım diye uğraşıyor.
Ya usta e,
O yüzden öyle oluyor.
Ama masraf da çok. Şimdi adam s- yani onu da ne yapacak yani?
ma- ma-
Masrafı çok o da.
Ya on kuşun masrafı ne olur? Bu işi hobi olarak yapıyorsan, zevk için yapıyorsan sigarayı bırakacaksın, onlara bakacaksın.
Evet.
ama şimdi bak adam şimdi diyor ki mesela birisi ya Tuncay biz, biz geliyoruz diyor.
Yapacaksın yani öyle.
O, o şey mesela Bülent diyor birisi biz geliyoruz ha diyor. Hemen müşteri getiriyorum seni diyor adam seviniyor. Bana anladın mı? Ben alıcıyım kardeşim. Güzel kuş oldu mu alırım dinlemem. Yeter ki havada kuş olsun.
Benim parama uygun olsun yani.
İyi de o zaman sen de teşvik ediyorsun. Sen de teşvik ediyorsun ama adamın iyi kuşunu alacağım diyorsun.
Ya görürsem alacağım.
Sen iyi kuşunu verir misin?
He?
Sen iyi kuşunu parayla satar mısın?
Ya güzel olursun.
Çok sevdiğin kuşu. Akşam eee, göz, gece rüyana giren işte gece yatarken eee gözlerinin önünde dönüşünü hissettiğin kuşu o mutlulukla uyuduğun kuşu verir misin?
Vermem. Vermem, vermem. Vermem.
Satar mısın parayla?
Vermem. Ama beş tane, beş tane olursa bir tanesini veririm.
Ama almaya kalktın mı alıyorsun ama Tuncay abi. Almaya kalktın mı istiyorsun.
Ama ben o adam
Bu sefer sen de o genç delikanlıyı satmak için teşvik ediyorsun parayla. Diyorsun ki bana ver 5 milyara, 6 milyara, 10 milyara o adamın kafasını karıştırıyorsun.
ama zaten şş,
Doğru mu?
bak ben bak ha, ha o yapanlar var ama ben diyorum ki mesela kardeş diyorum bu kuşu satar mısın diyorum ben.
Senden bahsetmiyorum. Herkesten bahsediyorum ben.
Abi diyor ben kendime lazım diyor. Tamam kardeşim o zaman diyorum ben. Fazlasa fazlasa satacaksan e, ne onun adı benim kendi sana tamam sen 5 milyar diyebilirsin. Ama bana kuş belki 500 lira. Benim bütçem 500 lira. Belki 1000 lira. Ben bütçeme göre bakarım. Ha anlaşamazsa yine almam yani. Hani ben öyle e, milyoner insan değiliz ki biz. Biz ne onun adı e, 94'ten beri bilmem ne yani hiç bir kuş parası bilmem ne edip de hani o- uğraşmadım.
1994 yılından beri güvercin bakıyor.
94'ten beri.
Dönek güvercin bakıyor Tuncay abi.
Yes. Dönek bakıyorum yani. Ondan önce de ben yerli ha.
Evet, Aydın'dayız şu an. Aydın'da Bobinacı Bülent arkadaşımın dükkanındayız. Ee, böyle bir bodoslama giriş yaptık. Hayırlı işler.
Sağ ol Allah razı olsun.
Se- Selanik.
Bülent.
Selanik yani yerli besliyorduk yani. Kendim.
Tuncay abimin çatısına da çıkacağız. Tuncay Ustam'la da tanıştıracağım sizleri. Değerli Dönek Güvercin TV izleyicileri. Böyle bir yakalayayım dedim. Ee, konuşturayım istedim. Nitekim amacıma da ulaştım.
Ya inşallah ne olur ha.
Yine e, bunu ayrı bir güzel bir e, bu e, finalleştireceğiz. Çatısında kuş uçuracağız.
Ta, tabii tabii.
Sohbet edeceğiz. Tuncay abi daha iyi tanıtacağım sizlere.
İnşallah hani havada havada hani havada bir şey gösterebilmek önemli.
Evet. O da eskilerden.
Yani yerde çok. Yerde gelsin yerde yani göster vereyim sana şimdi. Ama yerde olmuyor yani.
Gençlere ne diyelim? Yerde kuş, havada kuş alalım değil mi?
Havada abi havada.
Yerde yerde kuşlara
Bilmiyorsa bak bilmiyorsa bu bu işe olmaz abi olmaz.
ama ırkını biliyorsa, kanını biliyorsa.
Bak bu işi bilmiyorsa yanındaki en yani orada mesela diyelim İzmir'de kim var? Hasan abi var. Demirci Hasan abi var. Misal yani. Kim var? Hasan şey var. Adem abi var. Misal. Ya onların bir tanesini alırsın. Abi ben kuş alacağım. Misal yani.
Evet.
Kuş alacağım dersin. Benim bir yardımcı olur musun? Ha sende varsa senden alayım. Bana gazık yapmamak amaçlı ama. Gazık yapmamak amaçlı. Ha ama ne onun adı başkasında varsa başkasında beni yardımcı olur musun abi?
Evet biz eee Bülent e, İzmir'de de esnaf ziyaretlerinde bulunuyoruz.
Öyle diyeceksin yani. Bu işin kuralı bu.
Şu an Aydın'da e, hangi sanayi bu? Birinci sanayideyiz.
Birinci sanayi.
Bobinajcı Bülent arkadaşımın e, yanındayız. Geçen de e, bir Güzel bir e, video çektik orada.
Evet.
Kuşumuz yoktu ama dostluğumuz, sohbetimizi göstermek amaçlı.
Tabii iş, inşallah olur hocam.
E, İnşallah e, dönek de olacak.
İnşallah olur. Herkese gösteririz. Aynen.
Yeri çok güzel çünkü.
Uğraşıyoruz inşallah.
İncir, e, zeytin ağaçlarının altında kümes var. Geçen de paylaşmıştık Dönek Güvercin TV izleyicileri. Biz İzmir'de esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Aydın'daki ilk esnaf ziyaretimiz senin dükkanın oldu.
Sağ ol hocam Allah razı olsun.
Ee, Burada e, tekstil, e, eskiden Aydın Tekstil'di. Onun e, bahçesinin karşısında e, Bobinacı Bülent arkadaşımın dükkanı var. İşi düşen buyursun gelsin, yardımcı olur.
Buyursun gelsin.
E, Teşekkür ederiz.
Aynen hocam.
E, Burada Aydın'da yayınımıza son veriyoruz. Tuncay abinin e, çatısında e, döneklerini uçururken onunla yapacağımız röportaja kadar
İnşallah hazır olduğu zaman hani yani çünkü çünkü ben yani çünkü bak 5-6 sene oldu benim bu ara verdim bu işe.
evet Dönek Güvercin TV izleyicilere paylaşacağız. Kendisi de bir rahatsızlığı vardı. Geçmiş olsun kalp ameliyatı oldu. Ama sevdaya devam.
Bel fıtığı, bel fıtığı ha.
Evet pardon bel fıtığı ameliyatı oldu.
Yani bel fıtığı ameliyatı oldum. Yani zaten 4-5 seneden beri kentsel dönüşümde dolayı eve yani yerim eve verdim yani.
Yerin olmadığı için.
Kuşlar bir yerde dedim. E şu anda e ne tam hızdan tam hızdan ne.